Dostlar selam. Bugünkü bölümümüzde yine bendeyiz. Ve bugün hep farklı ülkeleri konuşuyoruz. <laughs> Bu kez de kendi ülkemizi, kendi geleneklerimizi biraz konuşalım istedik merak edenlere.
Kendi ülkemize dönelim.
<laughs> Bazı şeyleri hatta mesela şimdi baktık da fark ediyoruz.
Neden yaptığımızı.
Bazılarını da bazen Instagram'da yabancılar Reels çekiyor ya.
Türkiye'de olduğunu söylemeden Türkiye'de olduğunu söyleme.
O tarz bir şeyler söyleyip yapıyorlar ve izleyince şey diyorsun. Harbiden ya biz bunu niye yapıyoruz ki?
Ha, evet. Evet.
Mesela şey görmüştüm ben şu hareketi.
Hmm.
Türkiye'de korktuğunu söylemeden korktuğunu anlat. Herkes bunu yapıyor sokakta mesela.
Ha, değil mi? Ha, evet doğru. Doğru.
<laughs> Niye? Bu da.
Aynen. Doğru bak o da onu da yapıyoruz.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Ben çok sevdiğim bir şeyle başlayacağım. Eve gelen misafire bir şey ikram ederken aşırı ısrarcılık.
Bir de biz alışmışız. Biz ısrar geleceğini bilerek yok teşekkürler <laughs> diyoruz ve bu bazen başka kültürlerde o yok teşekkürler orada kalıyor.
Evet, ay yok teşekkürler. Aynen. Ha okey. Aynen.
Böyle bir kalıyorum yani.
<laughs> Aynen. Bizde öyle değil. Mesela ben yani Meltem bana geldiğinde "Ay yok şey yapmayacağım" dese de ben yapıp getiriyorum yani o hayır dediğinde de onu asla hayır olarak kabul etmiyoruz mesela. Çok enteresan.
Aynen.
Ama benim Türklerde en sevdiğim şeylerden biri bu. Kimseye aç göndermemek, ekstra bir ihtimam böyle misafire. Severim.
Misafirperverlik.
Evet, severim.
Evet.
Yardımseverlik de bunlardan biri.
Evet.
Gerçi ona bağlayabiliriz biraz. Hiç tanımadığım bir insana bile yolda sokakta yardım etmek. Şu an çok kalmadı ama
Şu an kalmamasının sebebi de ama başka milletlerin ülkedeki bu iyi niyetimizi,
yani tabii. Ya hem o hem adalet yoksunluğu, ne olacak bilmiyorsun, ne çıkacak bilmiyorsun.
evet o da var. İyi niyetimizin inanılmaz derecede suistimal edilmesi ve o yüzden geri çekilmemiz de var.
Onlar suistimal edilmesi. Aynen.
Kendi kendimiz olsak yine devam ediyor olurduk bence.
Mutlaka bir 10 sene öncesinde yaşasaydık hala devam ediyor olurdu. Ah, bir şey mi diyeceğim?
Bu misafir muhabbetine benim de hoşuma giden bir şey söylemek istiyorum. Hiçbir şekilde eli boş gitmemek. Yani
Hmm, evet,
kola da olsa, meyve suyu da olsa birine misafirliğe giderken bir şey almak.
aynen.
Ben bunu mesela bir yabancı bir yere gittiğimizde, elimde bir şeyle gittiğimde insanlar inanılmaz hoşuna gidiyor. Yani belki hani bilmiyorum, sonuçta bizim çok alıştığımız bir şey.
Kültürümüzde var bu. Evet.
Biz hiç yadırgamayız.
Tabii canım. Evet. Ben de elim boş gitmem. Genelde bana da gelinmez. Evet.
Evet.
İkinci madde, düğün, cenaze gibi zamanlarda o kişinin evine yemek götürülmesi. Bu da çok iyi bir özelliğimiz.
Bu inanılmaz güzel bir şey bence. Zaten bunu biz İslamiyet'ten önceden beri yapıyormuşuz.
Şamanizm.
Yu denirmiş o zamanlar.
Ha, hmm.
Yas yemeği gibi. Hani zaten ölünün evinde olan o karanlık enerji, o insanların daha fazla hani kalkıp yemekle uğraşmasın diye düşünülmüş çok ince bir gelenek ve herkesin benimsemesi hala yapıyor olmamız da çok güzel.
Evet. Ya şey bana biraz saçma geliyor. Götürülmesi çok okeyim buna ama orada bir yemek servisi yapılması çok kötü.
O korkunç bir şey.
Yani kardeşim yasını, başsağlığını dile, tut can yası tut, git insanları rahat bırak.
O inanılmaz kötü bir şey ya.
Acılarını yaşasınlar. Senin getirdiğin yemekleri de onlar yesin kendileri. Hani orada bir cenaze hemen gömülüyor mesela.
Aynen öyle.
Herkes tekrar eve toplanıyor, bir yemek dağıtma olayı falan filan. Bana biraz saçma geliyor.
Tabii canım, yasını mı tutacaksın, millete servis mi edeceksin yani?
Yemek mi dağıtacaksın? Aynen.
Kesinlikle onu yanlış anlayıp <laughs> yanlış yorumlayan,
Evet, Twitter'da ben bundan seneler önce bir şey okumuştum. Bir kız babasını kaybetmiş. Pide yaptırılmış işte. Yemek götürülmemiş de. Şimdi de öyle bir şey çıktı işte, tavuk pilav, et pilav ya da pide yaptırılıyor ya. Yeşillik istemişler kızdan. Gelen misafirlerden biri.
bu artık görgüsüzlüğe kaçıyor maalesef.
Yani o noktada ne yapacağını düşünebiliyor musun o misafire? Bir yerine monte edersin o yeşilliği yani.
Ya olayın şeyine neden yaptığımızın, o yemeğin neden orada olduğunun bir bilincine varmadan şuursuzca yapılan rezil bir hareket yani.
Aynen. Değil mi? Bazıları öyle oluyor ama hani aa kaç kişi gelmiş. Atıyorum cenazede kaç kişi var? Kalabalık değilse işte sevilmeyen biri mi falan filan. O dedikoduları yapmak için gelenler de oluyor ya maalesef. Ama neyse biz güzel tarafına bakalım. Ben bu şeyimizi de seviyorum.
Evet, doğru şekilde uygulandığında.
Özelliğimizi de seviyorum. Evet. Evet, şimdi geldik o neden yaptığımızı bilmediğimiz zaman herkesin yaptığı ve muhtemelen sizin de yaptığınız, yapıyorsanız lütfen bunu yazın. Yazarsanız seviniriz. Bıçak, makas gibi aletleri elden ele almamak. Masanın üstüne bırakmak ya da elden ele veriyorsan alan kişinin tükürmesi <laughs> üstüne.
Bunu ben dedemden gördüm bunu, öyle öğrendim.
Ben çok yapıyorum. Evet.
Diğer türlü aramızın bozulacağına inanıyordu.
Hı hı. İnanılıyor.
Öyle inanılıyor aynen. O yüzden ya tükürüp verirsin ama ben ona da güvenmiyorum.
Hı.
Direkt vermiyorum yani bir yere koyuyorum öyle alıyorum veriyorum.
Ben alıyorum üstüne
Ama neden keskin bir şey olduğu için mi?
öyle yapıyorum. Aramızı direkt keser diye mi acaba bıçak veya makas, hani kesici, bitirici bir şey ya.
Acaba hani evet şey enerji kordon bağını falan mı düşünüyorlar?
Hmm, olabilir.
Bilemiyorum nereden çıktığını onun.
Olabilir. Şimdi sıradaki bana biraz saçma gelen ve benim genelde yapmadığım, yapanı da çevremde çok görmediğim bir şey. Bu daha şaman kültüründen gelen bir şeymiş. Su içerken kafayı elle tutmak, çünkü aklın baştan kaçabileceğine inanmak. Şu şekil içmek.
Gördün mü hiç çevrende bunu yapanı?
Bu benim, ben de çevremde görmedim. Televizyonda falan görüyorum ama.
Ben şeyi gördüm. Televizyonda gördüm. Ben oturarak içme, ayaktaysan falan çömelerek içme.
Oturarak içmeyi, evet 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 evet.
Bu tamamen bilimsel bir şey ama hani suyun daha iyi hazmedilmesi ve...
Evet. O Müslümanlarda da sünnet olarak geçen bir şey.
Hı.
Oturarak içme olayı. Başını tutma ve aklının neden bir mantığı vardır kesin. Bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Garip bir şey. Bunu bir araştıralım.
Yapmıyorum.
Bilen varsa da yine yazsın. <laughs> Benim yorum almak için çabalar.
Kesin. Yazıldı bile şu an. İzliyorum.
<laughs> Aynen. Bir yere girerken sağ ayakla girmek. Ben buna hiç dikkat etmiyorum bu arada.
Ben de etmiyorum açıkçası.
Asla.
Etmiyorum, ne yalan söyleyeyim.
Çok buna, yani batıl inancım çoktur benim.
Benim de çoktur ama
Ama buna hiç dikkat etmem.
ya o kadar bilinçli atmıyorum adımları.
Ben de.
Düz yolda bile düşen biri olarak ben.
<laughs> Genel.
Yok yani.
Neyse. Bir diğer geleneğimiz ölünün ardından belli aralıklarla toplanmak. Özellikle 40. günde de ölünün ruhunun yeryüzünü terk edeceğine inanılıyormuş.
Hı hı.
52'de mesela neden toplanılıyor onu hiç bilmiyorum. 7'de toplanılıyor, 40'ta toplanılıyor, 52'de toplanılıyor diye biliyorum ben.
Şimdi insanın ruhuyla bedeni arasında ki o enerji kordonu bir göbek deliğimizden bir gümüş kordon bağı olduğuna inanılıyor. Ve bir tanesinde o bağın koptuğu,
7'de falan mı?
ha, aynen bir
40'ta yeryüzünden gittiğim 52.
çıktı. İlk kendisi çıkıyor, sonra bağı kopuyor galiba. Çünkü hani ilk bir süre etrafında dolaştığına inanılıyor ya. Ölünün hala etrafta dolaştığı 7'ye kadar galiba.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonra da o bağın tamamen koptuğu artık.
Olabilir. Şey de var mesela bununla alakalı. Ölünün ayakkabısının evin dışına konulması.
Ha evet. Bunu hatta geçenlerde bu mahallede gördüm.
O burada yazmıyor. Geleneklerde de yazmıyordu.
Bir yerde sokakta yürürken ayakkabı konulmuştu ve anladım direkt o evden bir ölü çıktığını yani.
Hı hı. Evet.
Evet.
Çok üzücü bir şey ama.
Çok bu arada görsel olarak travmatik bu arada.
Gördüğümde ben çok üzülüyorum. Evet.
Çarpıcı bir,
Gördüğümde ben bayağı üzülüyorum.
evet, üzücü bir görsel.
Kötü bir şey. Ne diyebilirim ki? Yine komşuculuk asla günümüzde kalmayan olgulardan bir tanesi. Komşuya bir şey götürüldüğünde tabağı geri götürürken boş göndermemek.
Bunu benim hala annem çok yapar.
Mükemmel. Mükemmel bir şey.
Ya da bir şey yapınca böyle kokusu gitmiştir diye düşünüp illa iki parça da olsa bir şey götürürdük biz de.
Hmm. Evet. Evet. Ya şey bile vardı. Bir kek börek yapmaya başlanırdı evde. Mesela yumurta kalmadı. Tıklardın kapıyı, yumurta alırdın.
Tabii evet.
Şimdi yapabilir misin böyle bir şey? Ben yan kapıyı çalsam mesela ya iki yumurtanız var mı acaba? Bana böyle bakar.
İnanılmaz yadırganırız yani.
Evet. Evet. Çok kötü.
Utanırım da bir şekilde isteyemem. Önceden öyle bir utanma hissi yoktu. Yani çok normal bir şey gibiydi.
Çok normal geliyordu. Ne kadar kötü aslında baktığında.
Evet.
Ne diyebilirim ki? Güzel değerlerimizi bir bir kaybediyoruz dostlar. Neyse. Yine Sevdiğim ama bana biraz böyle buruk gelen bir şey. Giden kişiyi su dökerek uğurlamak. Su gibi git, su gibi gel.
Evet, onunla ben <laughs> vedaları hatırlattığı için buruk bir tarafı var tabii ki.
Bana hep şeyi hatırlatıyor. Vedayı hatırlatıyor. Evet evet.
Ama vedayı hatırlatması normal. Vedalaşırken yapılan bir şey.
Vedalaşıyorsun.
Bana vedadan ziyade yaşlıları hatırlatıyor.
Evet ya, çünkü ben mesela babaannemlerden falan dönerken hep böyle o sahne gözümün önüne geliyor su dökme şey deyince.
Evet, böyle bir köyden gidiş.
Evet, evet.
Arkanda birini bırakış. Kötü bir hissi var onun, evet.
Evet. Evet. Benim çok böyle içimi bir şey yapan.
Bu benim gördüğüm kadarıyla şeylerde de, Balkanlarda da yapılan bir şey köylerde yine.
Tabii canım var. Ya bu şeylerin hepsi zaten var.
Birçoğu var evet. Nazar boncuğu falan.
Tahtaya vurma mesela sıradaki şeyimiz tahtaya vurma her yerde var. Hatta bu Amerika'da bile varmış. Amerika'da knock on the wood deyimiyle bilinen bir şeymiş. Onlar tabii 3 kere mi vuruyor? Atıyorum kulak çekme var mı?
Ya da şunu yapıyorlar mı? <laughs>
Aynen. Onu bilmiyorum ama knock on the wood diye bir terim varmış orada da. Tahtaya vurmayı ben de çok yaparım. Bunu da çekerim. Her ihtimale karşı combo kıçımı da kaşırım yani. Öyleli bir aman amancılık.
Ben etrafta ne varsa vuruyorum ya. Çünkü benim bildiğim işte şeytan varsa kaçsın.
Öyle mi kaçıyor abi şeytan?
Sesle korkutma. Tabii saçma ama yani
<laughs> Şeytan tabii efendim.
şeyi düşünüyorum. Çok saçma. Şimdi izleyin mantığımı. Normalde böyle metal ya da demir şeyler iletkendir ama tahta yalıtkandır ya.
Hadi bakalım. <laughs>
Hani acaba o enerjiyi kesmek için mi?
Meltem'le fen bilgisi. Ne mana?
Enerji kes... <laughs> Abi.
Seksi düşünüyorum.
Olamaz mı?
Belki olabilir. Ya çok mantıksız da değil aslında düşününce. Şeyi kaç kere yapıyorsun sarılmayı?
Olabilir.
Karşılaştın. Bazı insanlar 3 kere yapıyor ya, ben çok şaşırıyorum.
2.
Böyle oluyorum hani.
3 biraz daha doğu tarafında var.
Bazıları 3 kere yapıyor. Ya hiç dikkat etmedim sarıldığım kişilerin kökenine.
Evet, hatta şey o kadar doğu...
<laughs> Neyse. Bir diğer benim asla inanmadığım, kendimin denediği ve safsata olduğuna da bizzat deneyerek şahit olduğum kurşun dökmek.
Neymiş? Ben safsata olduğunu düşünmüyorum.
Bana hiç iyi gelmedi o yüzden. Hiçbir şey değiştirmedi.
Bana da hiç iyi gelmedi.
<laughs> O zaman.
Ben yanlış yapıldığını düşünüyorum. Bana çünkü ben şey kısmını yadırgamıştım zaten.
Neden?
Yaptıktan sonra o sudan içmek bir yudum.
Ben içmedim galiba ya.
Bana içirildi ve hiç mantıklı gelmemişti. Sonrasında da başıma hiç iyi şeyler gelmedi bu arada. Çünkü zaten o enerjiyi toplasın diye yapıyorsun ve o sudan neden içtim o zaman ben yani?
Evet doğru, tekrar içine sokmuş oldum onu.
Ama var öyle bir şey. Bak internetten sonra ben yazdım. Dedim ki bunun doğrusu böyle olmamalı. Bana yanlış yapıldı ama internette de o sudan içileceği yazıyor. Yani bana bu kısmı safsata geliyor. Ama onun dışında kurşunun çok güçlü bir metal olduğunu ve harbiden de o negatif iyonları dağıttığını biliyorum. O yüzden mantıklı olabilir. Hani suyun içinde yapmak ve kafanın üstünde o enerjiyi atmak için belki anlık bir rahatlama sağlıyordur. Ama niye içtim? Hiç gerek yoktu.
Niye içtin gerçekten? Bir kere de içmeden dene bakalım ne olacak.
Yaparsanız içmeyin bence.
Safsata olduğunu düşünmüyorsan bir şans daha ver.
Yapan birini bulursam güzel, iyi birinin yapması lazım.
<laughs> Pasaklı bir sen.
Pasaklı bir insana gidebilir.
Gidelim. Yeni doğum yapan kadına kırmızı kurdele bağlamak başına. Çünkü Albız isimli bir şeytanın o kurdelenin o şeytanı kovacağına inanılıyormuş.
Evet, ben bunu da görmüştüm. Bizde de
Kadını da 40 gün, 40'ı çıkmak deyimi de aslında galiba yine inşallah yanlış söylemiyorumdur. Oradan geliyormuş muhtemelen çocuğun 40'ının çıkması. Çünkü anne o esnada şey oluyormuş böyle. Kötü enerji, o şeytan denilen hani bulaşabiliyormuş anneye ve çocuğa.
düşük enerjide oluyormuş yeni doğum yaptığı için.
Aynen. O yüzden kadın mesela 40 gün yalnız bırakmazlarmış. Ben bir tane şimdi kurdele bağlayıp da yani inanarak yaparsam belki evet olur ama bir kurdelenin de bir şeytanı durdurabileceğine çok inanamasam da
Yeni doğum yapan insanın en savunmasız ruhani halde olduğu gerçeği.
hı hı.
Müslümanlıkta da hani lohusalık ve hani <laughs> cinlerin ona daha çabuk musallat olacağı falan.
Hı. <laughs> Demek istediğim şey o. Aynen, aynen.
Hani bu çok fazla kültürde ve inanışta olduğu için mutlaka vardır bir bildikleri. Bilmiyorum.
Ben de bilemedim.
Kırmızı belki kurdele materyal olarak değil de renk olarak belki.
Rengi mi?
Hani işaret koymak gibi o kişiye, bilemedim.
Olabilir. Olabilir. Şeyde de onu yazmaya utanmışlar herhalde. Evlenen kadınlara da bağlanır ya kırmızı kurdele. Onun da iyi şans getireceğine inanıldığı için yapıldığı yazılmış ama ataerkil toplumumuz maalesef bu kadar iyi niyetli yaklaşmıyor bu konuya.
Farklı bir şekilde yorumluyor. O sanki bir anlamı daha vardı ya.
Onu söyle işte oymuş. İyi enerjiyle uğurlamak evdenmiş.
Bir tane daha vardı.
Nazar boncuğu. Evet.
En sevdiğim sembol.
Ben çok inanıyorum ya. Çok saçmalık.
Aşırı inanıyorum. Buna inanmayan,
Ben kendimi okutuyorum sürekli falan.
ya buna inanmamak diye bir şey yok bence bu arada.
Şey var ya, ben hem nazara hem bilime inanıyorum.
Böyle bir şey var.
Ben oyum.
<laughs> Aslında bu kadar inanmayı faydalı bulmuyorum. Çünkü şöyle de bir şey var.
Same.
Şimdi bir noktada da bu bir nazar da bir negatif enerji. Ve bu kadar inanarak da aslında bunu, bir enerjinin varlığını bu kadar inanarak da kendine çekmiş oluyorsun aslında.
Hı hı.
Bitti mi?
Neyse bitti. Var mı ekleyeceğin bir şey senin?
Yo yani tabii ki de bir sürü vardır da bu bölümlük bu kadar <laughs> konuşalım.
Evet, mutlaka. Mutlaka bir sürü vardır yani daha. Buyuz yani. Bunlarla varız bence. Bizi diğer ırklardan ayıran en önemli şeyler geleneklerimiz, göreneklerimiz.
Tabii canım. Köklülüğümüz.
Aynen. Dünya hükümdarları. <laughs> Aynen.
O zaman <coughs> bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bizleri takip edip Instagram'da da desteklemeyi unutmayın lütfen.
Lütfen.
Görüşürüz. Bye.
Bye.